Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte örgü işi lif yapalım. iki, dört, altı, sekiz, on tane ilmek ile başladım. Birkaç sıra haroşa yaptım hanımlar. Yine size sayı vereceğim. Bir sıra daha yapayım, sonra modeline geçeceğiz. İlk ilmeğimi örüyorum, ters ördüm. Yine öteki ilmeklerimi ters örüyorum. Evet. Şimdi çevirdim. bir, iki, üç, dört haroşa sırası ördükten sonra modelimize geçiyoruz. Evet. İlk ilmeğimi ördüm. Alttaki sıradan bir tane ilmek artış yapıyoruz. Evet. Her şişimize başlamadan önce bir tane artış yapıyoruz. Bu artış bizim lif modelimizi meydana çıkaracak. Evet. İlmeklerim bitti. Çevirdim. Yine ilk ilmeğimi örüyorum. Alttaki sıradan ilmek çıkartıyorum. Bir tane daha artış yaptım. Şimdi bir tane buradan, bir tane öbür taraftan artış yaptık. Şimdi örgümüzü artış yapmadan iki sıra öreceğiz. Bir, birinci sıramız artış yapmadım.
İkinci sıramız yine artış yapmıyorum. Sadece haroşa örüyorum. Şimdi iki sıra ördük artırmadan. Şimdi yine iki sıra artış yapacağız. İlk ilmeğimizi ördüm. Alttaki sıradan bir tane ilmek çıkarttım. Haroşa örüyorum ilmeklerimi. Birinci sıra arttırmış olduk. Şimdi ikinci sıramızda ikinci sıramızdayız. Evet. Bir tane artış yapıyoruz. Alttaki sıradan ilmek çıkartarak. Evet. Şuradaki ipten bellilik yapabilirsiniz. Sıra başı olsun onlar. Şimdi iki sıra arttırdıktan sonra artış yapmayacağız. İlk sıramız örgümüz sadece ters örüyoruz. Lifimizin modeli haroşa hanımlar. Evet. Evet. Ters örmeye devam ediyorum. Lifimizi İpimi iki katlı yaptım hanımlar. Şiş numaram da dört numara. Bir tane ilmek ördüm. Bir tane artış yaptım. Geri kalan ilmeklerimi ters örüyorum. Evet. Hanımlar bakın, bu kenarlardan da belli oluyor zaten. Artış yaptığımız yerler. Bakın burada artış yapmadık. Artış yaptık. Artış yapmadık. Şimdi yine artış yapacağız kenarlardan. Bir ilmek ördük. Bir ilmek artış yaptık. Geri kalan ilmeklerimi örüyorum. Evet. Bir önceki sırada artış yapmışız. Şimdi artış yapmayacağız. İlk ilmeğimi örüyorum. Öteki ilmeklerimi de örgü yapıyorum. Ters örüyorum hanımlar. İlk sıramız artış yapmıyoruz. İkinci sırasında da artış yapmıyoruz. İki sıra artırarak örüyoruz. İki sıra arttırmadan örüyoruz hanımlar. Lifimizin örneği bu. Çok kolay, güzel de bir lif modeli olacak.
Ben size yine e, ilmek sayısı vereceğim. Siz yine istediğiniz boyutlarda örebilirsiniz ama ben yine size limit, ilmek sayısı vereyim. Ona göre de yapabilirsiniz. Evet. Şimdi çevirdim, bakıyorum. Bir önceki sırada artış yapmamışız. Evet. Belli oluyor zaten. Bak artış yapmışız, yapmamışız, yapmışız, yapmamışız. Şimdi artış yapacağız. Bir ilmek ördüm. Alttaki sıradan bir ilmek artış yaptım. Devam ediyorum. İlmeklerim de çoğalıyor zaten. Şişimdeki belli hanımlar. Biraz sonra yine sayalım. Çoğaldığını görelim ilmeklerimizin arttığını. Evet. Çevirdim. Bir sıra örüyorum. Bir sıra artış yapıyorum. Geri kalan ilmeklerimi örüyorum. İkinci sıra artış yaptık. Evet. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ilmek olmuş. Bu şekilde devam ediyoruz lif örneğimize hanımlar. Evet, bu şekilde devam. Hanımlar, lifimizi gördüğünüz gibi ördüm. kırk tane ilmek oldu. Yeterli. Ama siz biraz daha uzun yapmak isterseniz kırk ilmekten daha fazla yapabilirsiniz. Benim için yeterli. Şimdi öreceğim. Sadece arttırma yapmayacağım. Birkaç sıra öreceğim hanımlar. Ters öreceğim. Kesme, arttırma yapmayacağım. Sıra sayısı vereceğim yine size.
Yine her iki taraftan ters öreceğiz. Yani haroşa yapmaya devam edeceğiz hanımlar. Sadece ne arttırma ne de kesme yapmayacağız. Birkaç sıra için geçerli bu söylediklerim. Daha sonraki aşamaları yine birlikte yapacağız. Şimdi ters örüyoruz. Aynı şekilde devam ediyor örgümüz. Ters örgü yapıyoruz. Her iki taraftan da ters öreceğiz. Lifimizin bitesiye kadar aynı şekilde örgümüz olacak. Ters öreceğiz. Evet, ilmeklerim bitti. Örgümü çevirdim. Yine ilk ilmeğimi örüyorum. Ters olarak örüyorum. Öteki ilmekleri de aynı şekilde. Ters örgüye devam ediyoruz. Evet hanımlar. Her iki taraftan ters örüyoruz. Yani haroşa yapıyoruz hanımlar. Evet, ilmeklerim bitti. Şöyle göstereyim. Her iki tarafı da aynı ters örüyoruz. Birkaç sıra yapıp geliyorum hanımlar. Lifimizi birkaç sıra ördüm hanımlar. Şimdi sayalım kaç sıra ördüm, arttırmadan, kesmeden ördüğüm sıraları. Arttırdığım yer burasıydı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı sıra yapmışım.
Şimdi lifimizi ilk ilmeğini örüyorum. İki ilmeği birden örüp bir tane eksiltmiş oldum. Geri kalan ilmeklerimi öreceğim. Şurada ilmek kaçmış. Evet, ilmeği yakaladım. Geri kalan ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. Evet. Her iki taraftan yine aynı şekilde ters örmeye devam ediyoruz. Yani haroşamız devam ediyor hanımlar. Evet. İlmeklerimi örüyoruz. Şurada ilmek, evet, düzelttim. Şişimdeki ilmekler bitti. Çeviriyorum. Yine aynı şekilde bir ilmek örüyorum. Bir tane kesme işlemi yapıyorum. Geri kalan ilmeklerimi yine ters örüyorum. Bir iki şiş örürken birer tane kesme işlemi yaptım. Şiş başlarında, evet, örgüye başlamadan önce bir bir taraftan bir de bu taraftan birer tane kesme işlemi yaptık. Evet, ilmeklerimi örüyorum hanımlar.
Örgümü çevirdim. Bir bu, bu taraftan şişime başlarken kesme işlemi yaptım. Bir de bu taraftan şişime örgüye başlamadan önce kesme işlemi yaptım. Şimdi iki şiş, yani bir bu taraftan bir bu taraftan öreceğim. Fakat e, kesme işlemi yapmayacağım. Sadece ilmeklerimi örüyorum. Evet hanımlar. Şimdi iki şiş ördüm. Birer tane örgü başlarında kesme işlemi yaptım. Şimdi de yine iki şiş öreceğim. Kesme işlemi yapmayacağım. Birinci şişimi ördüm hanımlar. Evet, ilmeklerim bitti. Şimdi örgümü çevirdim. İkinci şişimdeyim. Yine ilk ilmeğimi örüyorum. Kesme işlemi yapmıyorum. on tane ilmek kalasıya kadar örgüye başlarken on ilmekle başlamıştık. Ee, bu şekilde örüyoruz hanımlar. İki şiş örerken birer tane kesme işlemi yapıyoruz. İki şiş de örerken kesme işlemi yapmıyoruz. Bu şek-, bu şekilde örgümüzü devam ettiriyoruz hanımlar. Bu şekilde örüyoruz. on tane ilmek kalasıya kadar. Evet hanımlar. Örgüme bu ş-, böyle Örüp geliyorum. İki şiş kesme işlemi uyguluyorum. İki şiş de e, kesme işlemi uygulamadan örüyorum. on tane ilmek kalasıya kadar aynı şekilde yapıyoruz. Lifimizin iki, dört, altı, sekiz, on tane ilmek kalasıya kadar kesme işlemi yaptım. Şimdi sadece ters öreceğim. Her iki taraftan da. Başlangıçta da öyle yapmıştık hanımlar. Kesme işlemi, artırma işlemi yapmayacağız. Sadece dört haroşa sırası yapasıya kadar öreceğiz. Evet, yani sekiz şiş öreceğiz. dört haroşa sırası olacak. Ondan sonra kesme işlemini yapıp lifimizi bitireceğiz. Evet. Sadece ters örüyoruz ilmeklerimizi. İlk ilmeğimi örüyorum. Evet hanımlar, dört haroşa sırası ördükten sonra lifimizin kesme işlemini yapıyorum. O zaman bitmiş olacak lifimizin örgüsü. Sıralarımı örüp kesme işlemini yapayım hanımlar. O zaman tekrar geliyorum hanımlar. Lifimizi örgüsünü bitirdik. Kesme işlemini de yaptık. Şimdi şuraya zincir çekip sap kısmını yapalım. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yeterli. Şimdi Tekli trabzanla birleştirelim. İpimizi keselim. Şimdi kenarlarını yapacağız. Aynı şekilde buraya da yaptım. Her iki tarafına yani sap kısmını yaptım. Şimdi kenarlarını yapacağız birlikte. Şuradan başlayalım. Bir zincir çektim. Hem beyaz ipi hem de yeşil ipi saklayalım. Buraya sapına tekli trabzanla geçelim. Tekli trabzan yapalım. Evet. Tekli trabzan yapıyoruz. Lifimizin sapını hanımlar. Evet. Şimdi şu kenarıya tekli trabzan yapıyoruz. Bir, iki zincir çekip bir, bir trabzan atlıyoruz. Örgü sırası bir, iki zincir çekiyorum. Birer sıra örgü sırası bir, iki. Bakın atlıyorum. Araya batıyorum. Evet.
Bunu bu, bu şekilde çepeçevre yapıp burada bitiriyoruz hanımlar. Kenarına. Lifimiz o zaman tamamen bitmiş olacak.